Taşacak Bu Deniz dizisinde geçen hafta yayınladığımız analiz videosunda ne söylediysek teker teker doğru çıktı. Şimdi de sizlere bu analiz videosunda yapacağımız tahminler yüksek ihtimalle doğru çıkacak. Başlamadan önce Adil ve Esme'nin kızlarının Eleni olduğunu öğrenmesini isteyenler mutlaka videoyu beğenip kanala abone olunuz. Bakalım kaç kişi bizi bu konuda destekliyor. Geçtiğimiz bölümde Eleni ve Esme sarıldığından ikisinden birisinin diğerinin saç telini aldığını ve D N A testi yaptıracağına neredeyse eminiz. Bizce bu gerçek ilerleyen zamanda ortaya çıkacaktır. Diğer yandan Adil ve Esme çocuklarının öldüğünü sanıyorlar ama dizide bu gerçeği bilen bir sürü kişi var. Dolayısıyla çok uzun zaman geçmeden bu gerçeğin ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Bu gerçeğin ortaya çıkmasındaki başrol ise Oruç'a ait olacaktır. Çünkü Eleni Oruç'a olan aşkını ilan etti ve Oruç da Eleni'ye aşık. İlerleyen zamanda Oruç intikam duygusuna rağmen Eleni'ye olan aşkından dolayı bu gerçeği ortaya çıkaracaktır. Eleni bunu öğrendiğinde bunca zaman Oruç bu gerçeği sakladığı için onu affetmeyecektir. Ama sonrasına ikisi barışacaktır. Fakat bu dediklerimiz sezon finaline yakın zamanda olacaktır. Ve Esme'nin Şerif'ten boşanamadan mecburen Fırtına Konağı'na geri döneceğini düşünüyoruz. İlerleyen analiz videolarımızda kimsenin fark etmediği detaylara sizlerden bahsedeceğiz. Bu yüzden haberleri ve analizleri kaçırmamak için mutlaka videomuzu beğenip kanala abone olunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.